Öncelikle ben Şirin İzol, Diyarbakır'da 10 yıldır meslektaşınızım. Ve maalesef geçen yıl dünyaya gelen bebeğimiz Muhammed şu anda SMA hastalığıyla mücadele ediyor. Tabii sizlerin destekleriyle, sevdiklerimizin destekleriyle çok şükür %87'ye kadar ulaştık. Fakat yani bizleri 72 milyon TL toplamaya mecbur bırakan bir düzeni de eleştirerek sözlerime girmek istiyorum. Her şeye rağmen yılmadık. Sizlerle birlikte bu kutlu mücadeleyi elimizden geldiğince sürdürdük. Bugünlere kadar geldik. Bugün de Adana'daki bütün sevenlerimize, bütün yoldaşlarımıza bu eşi benzeri görülmemiş dayanışma için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sizlerin destekleriyle belki benim evladım yaşayacak sanki ama sizlerin bu mücadelesi bence bir nesli aslında toplumsal değerlerimiz altında bütünleştirecek diye düşünüyorum. İyi ki varsınız diyerek etkinliğinizi inşallah güzel geçmesi dileğiyle kutluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Muhammed sizlerin destekleriyle yaşayacak. İyi ki varsınız.